Milli Savunma Üniversitemizin değerli rektörü, değerli komutanlar, hocalarımız ve öğrencilerimiz, kıymetli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Dün Ankara'da Kara Harp Okulumuzun diploma ve sancak devir töreninde askeri öğrencilerimizin mezuniyet sevincini paylaştık. Bugün de Deniz ve Hava Harp Okullarımızın öğrencilerinin mezuniyet mutluluğuna şahitlik etmek üzere bir aradayız. Deniz Harp Okulumuzdan mezun olan iki yüz altmış dokuz Türk ve altı misafir öğrencimiz ile Hava Harp Okulumuzdan mezun olan iki yüz yetmiş üç Türk ve on üç misafir öğrencimizi tebrik ediyorum. Bu evlatlarımızı yetiştirerek ordumuzun saflarına katılmalarını sağlayan ailelerine de şahsım ve milletim adına teşekkürlerimi sunuyorum. Milli Savunma Üniversitemiz faaliyete başladığı günden itibaren hem on beş Temmuz'un yol açtığı zafiyetleri giderme hem de eğitim öğretim kalitesini günün ihtiyaçlarına göre yükseltme bakımından çok önemli başarılara imza atmıştır. Denizcilerimiz Barbaros'un izinde Akdeniz'de, Ege'de, Karadeniz'de ve kendilerine görev verilen her yerde ülkemizin çıkarlarını korumakta, milletin emanetini en yüksekte tutmaktadır. Aynı şekilde on beş Temmuz ihanetinden en büyük yarayı alan hava kuvvetlerimiz de kısa sürede kendini toparlayarak gökyüzündeki hakimiyetimizi pekiştirdiler. Milli Savunma Üniversitemiz bugüne kadar yüz on bir F on altı pilotu yetiştirdi. Halihazırda yüzden fazla mezunumuz da pilotluk eğitimlerini tamamlamak üzeredir. Birilerinin sırf ordumuzun insan gücü temin ve eğitim kapasitesine darbe vurmak için çıkardığı fitnelerin nasıl boş olduğunun ispatı işte burada karşımızdaki manzaradır. Harp okullarımızın eğitim sürelerini dört yıldan beş yıla çıkartarak, eğitim kapsamını genişleterek ve kalitesini artırarak ülkemizin hedeflerine uygun nitelikli askeri personel yetiştiriyoruz.
Dünyanın ve ülkemizin yaşadığı gelişmelerin gerisinde kalan değil, önünde giden bir eğitim sistemiyle kendimizle birlikte dostlarımızın da ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Bizim devlet geleneğimizde ordu, milletin değerleriyle teçhiz edilmiş, devletin temel taşı ve ülkenin bekasının teminatı olan bir kurumdur. Ne zaman ki ordumuz bu vasıflarından uzaklaştırılmışsa, işte o vakit bizim için alarm zilleri çalmaya başlamıştır. Osmanlı'nın kara sınıfını oluşturan Yeniçeriler, Bektaşi ocağında yetişiyor ve yoğruluyordu. Tarihte olduğu gibi bugün de karacılarımız her gazaya besmele, hamdele eşliğinde çıkmakta, Allah Allah nidalarıyla düşmanın üzerine yıldırım gibi inmektedir. Bin yılı aşkın süredir ilahi kelimetullah uğrunda kanlarıyla toprağı sulayan, gül bahçesine girer gibi şehadete yürüyen bir orduya başka türlüsü zaten yakışmazdı. Denizcilerimiz de Akdeniz'i bir Türk gölü haline getiren namlı reislerimizin izinde gemilerimizdeki bayrağın üstünde yer alan Kur'an-ı Kerim'in gölgesinde her işlerine Bismillah diyerek başlayan cengaverlerdir. Havacılarımız da dünyayı kuş bakışı görmeye imkan veren işleri sayesinde Rabbimizin verdiği nimetlere ve güzelliklere en çok hamd eden sınıf olsa gerektir. Maalesef bir dönem ordumuzun gücünü aldığı bu kadim köklerinden koparma gayretleri had safhaya çıkmıştı. Kışla camilerinin kapatılması ve asker ailelerine sergilenen ayrımcılık başta olmak üzere bu üzüntü verici gidiş hamdolsun eski Türkiye'nin ruhumuzu yaralayan lekelerinden biri olarak tamamen geçmişte kalmıştır. Deniz Harp Okulumuzun da Heybeliada'daki ilk yerleşkesinde bulunan cami Tuzla'daki yeni yerine geçtikten sonra ihmal edilmişti. Millî Savunma Üniversitemiz işte bu eksiği giderdi. Bu vesileyle Deniz Harp Okulu camimizin bugün aynı zamanda açılışını yapıyoruz. Kara ve Harp okullarımızda inşaatına başlanan camilerimizi de inşallah en kısa sürede tamamlıyoruz.
Mehmet Akif Ersoy'un ifade ettiği gibi bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. Biz böyle yürüdük. Savaşlara böyle yürüdük. Böyle yürüdük ve zaferle hep el ele olduk. Heybeliada'daki tarihi Bahriye Mektebi Camii'ni de yeniden ayağa kaldırıyoruz. Ne diyor Akif? İmandır o cevher ki ilahi ne büyüktür, İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. Evet, bizim askerimiz İstiklal Marşımızda en güzel şekliyle ifade edilen iman dolu yüreğiyle tüm zaferlerini kazanmış, vatan topraklarına göz dikenlerin başına balyoz gibi inmiştir. İnşallah bugün mezun olan teğmenlerimizin de katılımıyla safları daha güçlenecek kahraman ordumuzdan yakında yeni başarıların, yeni zaferlerin müjdelerini alacağız. Şimdiden karası, denizi, havasıyla tüm kuvvetlerimize, tüm ordumuza, tüm askerlerimize gazanız mübarek olsun diyorum. Değerli misafirler, Birinci Dünya Savaşı'nın ardından vatan toprakları dört bir yandan paylaşılmaya başlandığında milletimiz topyekün kıyama kalkmıştı. Mustafa Kemal'in Samsun'da başlayıp Ankara'da Büyük Millet Meclisi'nin açılışıyla bir üst aşamaya geçen gayretleri milli mücadele ruhunun tüm Anadolu'ya yayılmasını sağlamıştı. Büyük fedakarlıklar ve zorluklarla kurduğumuz yeni ordumuz yirmi altı Ağustos'ta Kocatepe'de başladığı hücumunu otuz Ağustos'ta Dumlupınar'da Başkomutan Meydan Muharebesi ile kesin bir zafere dönüştürmüştü. Pazartesi günü Kütahya ve Afyon'a giderek bu büyük zaferin sevincini on binlerce vatandaşımızla birlikte paylaştık. Milli bayramımız otuz Ağustos'u da Ankara'da şanına layık bir şekilde milli mücadele kahramanlarının aile fertleriyle dün gece birlikte kutladık. Bu vesileyle İstiklal Harbimizin başkomutanı ve Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere milli mücadelenin tüm gazilerini ve şehitlerini rahmetle yad ediyorum.
Malazgirt'te bin yıl önce Anadolu'nun kapılarını ebedi vatan olarak bize açan Sultan Alparslan'dan bugüne milletimizin bekası yolunda ter döken, canını feda eden kahramanlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Dün de ülkemize ve milletimize karşı husumetini ipini elinde tuttuğu kuklaları vasıtasıyla sergileyenler vardı. Bugün de aynı yöntemi izleyenler mevcut. Ülkemizin yaklaşık kırk yılına mal olan terör saldırılarında sadece milletimizin değerlerine ve varlığına düşman teröristlerle değil, onları üzerimize salanlarla da mücadele ettik. Ege'de her fırsatta tacizleri ve terbiyesizlikleriyle huzursuzluk çıkartanların sadece maşa olduğunu, asıl mücadeleyi onların gerisindekilerle verdiğini biliyoruz. Doğu Akdeniz'de ülkemizin çıkarlarını baltalamak için kopartılan gürültülerin gerisindeki karın ağrılarının gayet iyi farkındayız. Neredeyse altmış yıldır kapısında bekletildiğimiz Avrupa Birliği'nin bizimle ne demokratik ne ekonomik standartları mukayese edilemeyecek ülkeleri üye yaparken Türkiye'yi dışarıda bırakmasının sebebini de çok iyi biliyoruz. Ülkemize yönelik tehditlerin zirveye çıktığı bir dönemde ihtiyacımız olan desteği vermeyen NATO'nun çok daha hafif gerekçelerle nerelere güç aktardığını elbette görüyoruz. DAEŞ bahanesiyle bölgemiz kana ve ateşe bulanırken bu örgütle gerçek ve en etkin mücadeleyi yürüten Türkiye'ye gözlerini ve kulaklarını tıkayanların riyakarlığının en yakın şahidi biziz. Dünyanın dört bir yanında ve özellikle de sınırlarımız dibinde teröristlere bilabedel yağdırılan silahları bize parasıyla satmayanların niyetlerinden hiç şüphesiz haberdarız. Bir asır önce Osmanlı'yı adeta lime lime edenlerin yıkıcı güçlerini milli mücadelemizi yürütür ve cumhuriyetimizi kurarken diplomasinin inceliklerini kullanarak kendimizden uzak tutmuştuk. Bugün de geçtiğimiz yirmi yılda ülkemize kazandırdığımız altyapının üzerinde iki bin yirmi üç hedeflerimizi gerçekleştiriyor ve iki bin elli üç vizyonumuzu oluşturuyorken aynı sabrı sergiliyoruz. Hatırlarsanız Gazi Mustafa Kemal milletimizle birlikte milli mücadeleyi yürütürken kimi çevreler manda, kimi çevreler doğrudan bir yerlere bağlanma teklifiyle ortada dolaşıyorlardı.
Ülkemizin tarihinin en büyük demokrasi ve kalkınma atılımını gerçekleştirip siyasi, ekonomik, askeri, teknolojik her alanda dünyada ilk sıralara çıkma mücadelesi yürüttüğü şu dönemde de benzer heveslerle ortada dolananlar olduğunu görüyoruz. Milli mücadeleyi nasıl kendi ülkelerine ve milletlerine güvenleri olmayan bu manda sevdalılarına rağmen kazandıysak, bugün de aynı zihniyettekilere rağmen Türkiye'yi hedeflerine ulaştıracağız. Artık biz siyasi ve sosyal fay hatları üzerinden kurgulanan senaryolarla istikameti çizilebilen bir ülke değiliz. Göreve geldiğimizde bizim yerli silahlanmamız yüzde yirmi idi. Ama şimdi yüzde seksen. Ve artık bu silahlarımızı, mühimmatımızı, her şeyimizi kendimiz yapar hale geldik. Artık denizlerimizde, korvetlerimizde, fırkateynlerimizde dolaşıyoruz. Bunlar bizim kendi ürünlerimiz. Ama birileri de hala bir yerlerden bir şeyler bekliyor. Biz artık İHA'larımızla varız. SİHA'larımızla varız. Akıncılarımızla varız. Şimdi gökbeylerimizle varız. Ve bütün bu silahlarımızla evet dünyada bize düşman olanların korkulu belasıyız. Artık ekonomisi küçük oyunlarla prangaya alınıp kolayca sömürülen bir ülke değiliz. Artık biz dünyadaki hiçbir ülkeye sahip olduğu imkanlar sebebiyle hayranlıkla bakan bir ülke de değiliz. Onlar geçti. Onlar tarih oldu. Çünkü artık Türkiye gerçekleştirdiği atılımlar sayesinde siyasi ve ekonomik olarak özgürleşmiş, kendi menfaatlerini savunabilecek seviyeye gelmiş, kendi hedeflerine kararlılıkla yürüyen bir ülkedir. Elbette hala çözmemiz gereken sorunlarımız var. Ama hamdolsun bunların da üstesinden gelecek güce, azme, dirayete sahibiz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını sembolik bir dönüm noktası olmaktan çıkartıp tarihi bir sıçrama zemini haline dönüştürerek büyük ve güçlü Türkiye'yi hep birlikte yükselteceğiz.
Değerli misafirler, milletler geçmişlerinden aldıkları güçle geleceklerini inşa ederler. Devlet geleneğinin, ordusunun tarihini binlerce yılla ifade eden Türk milleti, dünyanın en zengin medeniyet birikimlerinden birine sahiptir. Son asırlarda çeşitli sebeplerle bu potansiyeli yeteri kadar güçlü şekilde kullanamamamız, gelecekte de böyle devam edeceği anlamına gelmez. Küresel gelişmeler, Türkiye'nin önüne milletlerin ancak asırda bir yakalayabileceği kıymette altın bir fırsatı getirmiştir. Bu tarihi fırsatı değerlendirebilmemizin yolu elbette çok çalışmamıza ama daha önemlisi birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sıkı sıkıya sahip çıkmamıza bağlıdır. Onun için tek millet diyoruz. Tek bayrak diyoruz. Tek vatan diyoruz. Tek devlet diyoruz. Bir olacağız, iri olacağız, kardeş olacağız, hep birlikte Türkiye olacağız. Milletimiz arasında fitne çıkarmaya, birliğimize zarar vermeye, beraberliğimizi bozmaya, kardeşliğimize halel getirmeye çalışanların asıl niyeti ülkemizin iki bin yirmi üç hedefleridir, iki bin elli üç vizyonudur. İnşallah bu oyunlara gelmeyecek, bu tuzaklara düşmeyecek ve maziden atiye kurduğumuz köprüyü güçlendirerek yolumuza devam edeceğiz. Bu duygularla bir kez daha mezuniyet sevinçlerini paylaştığımız deniz ve hava harp okullarımızın öğrencilerini, ailelerini, üniversitemizin yönetimini ve hocalarını tekrar şahsım, milletim adına tebrik ediyorum. Teğmenlerimize, teğmenlerimize önlerindeki uzun görev sürelerinde başarılar diliyorum. Dost ülkelere gidecek teğmenlerimizden oralardaki kardeşlerimize selamlarımızı iletmelerini istiyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.